Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir bölümle karşınızdayız. Bu bölümde Terraria oynayacağız. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Şimdi map'imize girelim. Biraz hastayım, burnum öyle bir akıyor ki. Çok kötü ya. Bir de şeyden, tıkalı burnumdan akıyor hep. Aa, evet. Hadi bakalım. Ha? Ne oluyor? Önceki bölümlerin fail bölümündeki goblinler saldırıyor bize. Meteorite falan bir sürü böyle doğal olayları gelmişti de bozuldu işte video. Her neyse. Abi ışık saçıyor ya. Hastayım ben bu kılıca ya. <laughs> Şuna bak ya. Hadi lan neredesiniz? Kapımı kırmıştım ha, doğru aynen. Yani öyle başka birisi kırdı mırdı değil. Kapımı ben kırmıştım. Bu ne? Ya bundan zırh yapılıyor da öyle güçlü değil ya. Meteorite daha iyi. Star. Ya abi neredesiniz? Çıkın ortaya. Hele sen hele hele. Archer mı? Ne bok arıyorsun oğlum burada? Bak benim evimde olan vardır lan. Orada birisinin mezarı yatıyor. Da mezar taşıyla beraber görmüşüm. Ne anladık ondan. Her neyse. Lan bunlar ne dayanıklı anasını satayım be. Gel hele gel gel, buralarda falan olabilirler. Bankaya gel ya, büyük boş alan var. Tamam. Lan banyo tam tuvalete falan inmeyeyim daha, onlar da gelirse olmaz şimdi. Goblin goblin. Goblin insan. Olmaz. Her neyse hadi. Tuvalet niye? Tuvalet deyince niye? Herhalde ki soyunuyoruz ya. Bak bak bak, benim o süslü şeyimde duruyorlar. Yıldızımda duruyorlar. Sizin ağzınıza sıçarım oğlum. Ya bak. Birinci bölüme bir bakın isterseniz. Birinci bölümden bu yana bayağı geliştim. Ya ama beni tövbe tövbe küfür ettirme oğlum bak. Ağzını kırarım ha. Tamam lan, küfür et, küfür edeceğim lan. Küfür edeceğim. Bu kadar yeter, küfür edeceğim artık. Artık yeter, küfür edeceğim. Bu ne oğlum be? Küfür etmeden duramıyorum zaten. Her neyse. Oğlum ebenize sıçayım mı? Sıçarım oğlum sen. O on beşi ben mi vurdum onlara? Archer'lar mı attı? Hiç belli değil. Her neyse. Lan! Büyücü geldi. Oğlum. Ya al işte ya. <coughs> Oo bak ne biçim sıyırdı. Bu oyunun adı Terraria. Demiştik zaten ilk bölümde. Her neyse. Biraz cool bir giriş yapayım dedim. Defeated ettim herhalde ki sabah da oluyor ya. Yok lan, sabahleyin de geliyor onlar. Zombi olayı yok yani.
Ve öl. Tamam, defeated ettik. Goblin saldırıları. Meteorite buradaydı. Beni takip edin dostlarım. Ben şimdi hadi abi uğraş. Aa, bankamda birisi var. Dur dur dur. Dur, banka büyük tehdit. Aa, iki kişi var. Bankamı soymaya girmişler. O şey Bedir neydi? Bedir, Uhud Savaşı. Uhud Savaşı gibi. Yenildi yazıyor ama bak iki kişi hemen bak bankayı soymaya çalışmışlar. Vay çakal sizi. Vay çakal. X-ray görüşüm var lan. Ah, ben de bundan korkuyordum. Anlaşıldı. İşimizi halledelim o zaman. Ha, ayarını biraz fazla kaçırmışız. Her neyse. Şimdi. Bak hemen bak şarkı marka da düzeliyor. Oğlum bu şarkıyı kim çalıyor lan? Çıksın. Çıkın lan ortaya. Neyse. <coughs> Ben hemen şimdi Meteorite'nin yanına gideceğiz. Ve yine orada kıyafet mıyafet işte anladınız siz. Geldik. Bir saniye burnumu, burnumu silmem lazım. Ah. Nereye sildiğimi demeyin. Yatağı sildim, tamam, her neyse. Şimdi buraya yağmur yağdıralım ki bize bir şey bulaşmasın. Aa! Bu ne boktan yağmurdur oğlum, ben bunu atıyorum. Bu ne oğlum be? Şaka yaptım lan, ben biliyorum ne olduğunu. Her neyse kazmalarımızı alalım. Lan! Bunu bir açık unutmuşum. Deseniz oğlum zaten duyamazdım da sizi. Ah, meteor kafa geliyor bak hemen. Gel oğlum ya, üf, canımı sıktın benim. O da ne para? Ah, oha, o kenardan yakıyor beni. Ah ah ah, lan suyun içinde nasıl yanıyor? Hangi akla hizmet? Ay yarı canım gitti gibi bir şey gitti lan. Dur şunları kırayım. Oo, oo, onu öldürmem lazım. Onu öldürmem lazım. Ya da evcilleştirmek. Her neyse. Orka, orka, orka. Arka plana bakın siz hele. Orka, orka. Karaya çıktı. Tamam. Uuu, iki meteor kafa. Lan. Ya oğlum ya yapmayın ya. Flipper da yok anasını satayım. Flipper olsa zaten oyunu çözeriz yani. Denizle alakalı bölümleri. He oğlum bu ne ya? Bak o meteorite dokun hele var ya. Heh, tamam tamam.
O meteorite ben kazmamla dokunacağım. Allah kazmam yandı. Şaka yaptım tabii ki de, öyle bir şey olmuyor. Ama mantıklı olabilirdi aslında yani. Bizim orada ayağımız, ayağım yani bastığımız yer meteorit olursa yanıyor ya. Lan yine mi geldin lan? Lan seni birkaç saniye önce öldürmedim mi lan ben? Ne akla hizmet oğlum. Bak bir de bak ne biçim. Şşt, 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 oğlum gelme lan, tamam lan. Şşt. Ne akla hizmet lan. Ne akla hizmet bak. Gelen geçen oraya geçiyor anasını. Bu ne oğlum ya? Anlaşıldı. Oh yes. Bu copper coin'i almaya üşeniyorum. Ha, bence hemen meteor kazılarına başlasak iyi olur. Yarım saatimizi alır çünkü meteor kafalarla uğraşmak. Biliyorum. Şey veriyor. Neydi lan onun adı? Anahtar veriyor da şimdi ben meteor kazıp gelişmem lazım. Önce savunma sonra para. Bak görüyor zaten meteor, meteorite diyorum ya. Meteor kafalar geliyor. Ben şimdi burayı böyle güzel evirip çevireceğim ve sonra videomuza döneceğiz. Ben bunu daha önceden demiştim galiba sizlere. Meteor kafalar geliyor ya. Bir de bir sürü kafası var. O meteor kafaları takip edince bir boss var. Mutlu yani vardır. Kafalar nereden geliyorsa oraya doğru gidip oradaki bossları bulma gibi bir şey işte. Ama <coughs> daha gelişmedim. Hedefin hep yukarıda olmalı. Daha çok gelişeceğim. Abi burnum, iki burnum da tıkandı. Konuşmam biraz kötü olabilir. Her neyse ya. Üf. Bu ne arkadaş lan? Lan sen de oraya sıkışmışsın. İnce ayrıntı. Bir an böyle G T A beş oynarmışçasına hissettim. Hani gizli gizli oraları şey yapıyorum ya, kırıyorum ya. Bir an böyle G T A beşte de öyle özel yetenek kullanılmış gibi. Her neyse ben yine böyle kazı kazı mazı kazı. Güzel ayrıntılarıyla, ayrıntıları pek değil de yani. Bayağı temizledim. Bir iki yüz üç yüz tane meteoritem oldu. Şimdi onları dönüştüreceğiz. Fırına koyacağız. Evet. Şimdi var ya, hayaller yok, öyle bir şey demeyeyim, hayaller demeyeyim de YouTuber'lık deyince akla gelen abone sayısı. Bu yani akla gelen abone sayısı, artış hızı. Dur önce bir şey yapalım. Çıkartalım öyle göstere. Şu eli çıkartalım. Her yerde buluyoruz anasını satayım. Heh.
YouTube'da kanal kur kanal kurarsam hayal ettiğim abone hı artma hız sayısı. Gerçekte. Needed, needed, ihtiyaç, ihtiyaç. Her neyse. Pek de komik değildi yani. Ah, iskelet korkunç her neyse. Hep de her neyse diyor o zaman. Bakın şunu sakın almayın. Beleş gibi gözüküyor. Nah beleş, nah. Ya amına koyacağım inventörü. O ne işte ya. Diyemiyorum. Bak buraya özel şeyleri koyuyorum. Burası günlük yaşantı. İçine koydum bitti zaten. Baksana çoğusunu yedi herhalde ki bir bakayım. <coughs> İki tane yemiş. <coughs> Bu ne lan? Dur şunları atıp bunlar. Hiçbir bokumu yapmıyorlar. Nasıl? Bu ne lan? Deadweed, ölü çiçek. Ya da ölü, ne, ölü bitki diyelim hadi biz. Ay maşallah. Hadi bakalım. Amma da hasta, amma da kötü hastalanmışız lan. Hastalanmış mıyım, ergene mi girmiş miyim belli değil. Sesim öyle garip çıkıyor ki. Bir saniye lan, biz bir şeye bakmadan öyle şey yaptık ama. Ya amını sikeyim ben şöyle işin ya. Ya sıçayım ağzınıza ama. Neyse yine otuz dört tane var. Yine iyi. Ya oğlum bir tanesini vanilite olarak kullanırız. Bir saniye lan. Bu bir. Hayır lan kafa, ka tamam işte. Aman ne boksa. Şimdi şu gövdelik. Geçir kafana. Bunu geçir kafana. Bu zaten <coughs> pek bir işe yaramaz. Ayaklık gören var mı beyler? Ayak. Ayaklık değil de böyle iki tane bir ayak çift. otuz dört meteoritem var. Oğlum ben ayak yapmadım mı ya? Giydim ha bence onu. Ama bak o vaniltiye giymişim. Şunu alayım. Şuraya koyayım. Total defense yirmi. Vay amık. Bayağı ilerlemişim ha. Dur lan. Şunların ikisini çıkartsam. Düşündüğüm oluyor mu hatta şu üçünü? Şimdi envanter yok diyecek. Evet işte bu. Ateş çıkartma keyfi. İşte bu be. Ben de bunu istiyordum. Her neyse. Tamam o zaman onları. Aa sümüğüm aktı lan. Lan üstüme geldi. Ne biçim akıyor lan? Hiç de haberim yok resmen. Her neyse. Lan lan bir çıkaydım amık. Heh.
Bu arada ses sonunda falan gelmiyor değil. Yani geliyor değil. Açalım. Açtık mı? Açsana. Ha, açtık. Tamam. Ha, ben ne yapacaktım? Chest aç ha, chest. İçine koy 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 yavrum koy. Ya döv şunu. Şey elf. Neyse. Siktir git. Siktir git. Lan siktir git. Siktir git. Siktir git. <coughs> Oh, ve boğazım çok kötü ya. Bu ne? Krimtanor. Sen git. Sana öyle kaba davranamayız. Her neyse. Hayırdır lan, ateş çıkartıyorum lan, gel hele gel gel. Gel hele gel gel, durma. Öf. Bugünlük bu kadar mıydı? Hayır. Ben de kendi kendime soruyorum işte ya. Şimdi cehenneme ineceğiz. İşte bu. İskeletle böyle bayağı gelişince savaş vereceğim. Bakın ne biçim yeniyorum ama benim canımı ne kadar az götürüyor. Hepsinin farkına varacaksınız böylelikle. Böyle böyle düş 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 düş. Bak elli dokuz götürdü. Pek bir bok değil yani. Benim için. Zaç. Ne haber adamım? Ha, ha, wait, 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 wait. Sen, ben sen şimdi nasıl <coughs> adını gözüktüreceğim? Oh wait, that's me. Adam kendisinden mi habersiz? I'm here to do this. I do stuck. Bir bok anladıysam Arap olayım. New Year is here. O şeyi arıyorum. Silver. Maximum. Bak burada sana bütün oyunun bütün, yani anlayabilirsen bütün deşifresini veriyor. Gunman. You should prove yourself, bilmem ne self. Help deep. Curse has lifted. Hepsinin en sonunu okuyorum. Have to live time. Öyle bir şey işte. Peaceful. From the demon altar. Up the cycles. Yani önüme geleni okuyorum. Anan! Ne oluyordu lan bana? Shark food. Ha, boğuldum öldüm lan. Lan amına sikeyim. Köp ben de bir an korktum, köpek balığı mı ısırdı la beni? Gibisinden. Hayır hayır, düşmek. Ölmek korkunç. <coughs> Ölmek çok korkunç. <coughs> Ölmek istemiyorum. Kötü soruyla yaşıyoruz resmen ya. Burada böyle girdik, burada böyle boğuluyoruz. Hiç de haberimiz yok. Her neyse hadi çıkalım şu karaya. Ee, hadi lan. O kazmayla dövme. Aha. Bakayım burada bir şeyler var. Dönüyor mu? Uç. Alt alt. Lan ne uçu? Geri zekalım. Atla. Mutlaka su vardır da su burada nasıl kayboluyor? Aha. O bir bir kim ne yiyordu lan? Ya hala bana şemsiye çıkmadı, daha geçmiştim. Bu ne oğlum, önümde ne var benim? Ha, önümde bir şey yok. <coughs> Ha, ben öldüm değil mi? Dur. <coughs> Abi çok kötü hastayım abi. Ah. Bir an zombiye dönüşeceğim. Ben de diyorum niye etrafta ışık yok? Önce el, önce saldırı, savunma, sonra böyle etraf. Shine position iç, içmiş gibi. Ya cobweb'ine sıçayım oğlum senin lan, yüzlerce var. Hay. O kadar da cobweb. Öf. Abi boğulacağım ha. Bu chest de ne? Bu da ne? Web slinger. Bu ne amık? Bu bir şey icat etme falan bir şey mi lan bu ne? Süs mü? Web. Web. Aa lan oraya değil. Uç. Neymiş bu? Bak, bak burada uçarsan e. Aa! Bu yoksa o mu? Evet, sekiz tane falan atıyor. Abi şahane bir şey. Baksanıza lan. Ben ölüyüm. dokuz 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 tane atıyormuş her neyse. Ama çok zor lan bunlarla gitmek ama <coughs> şey açı şey açısından süper. Ne lan o? E yine mi aynı yere düştüm? Yok, bu sefer farklı. Böyle mesela çok uzaktan bir şeyler. Aha aha aha, geldik mi? Geldik mi abiciğim, geldik mi? Geliyoruz. Aa, yanıyorum lan. Lan üstümdeki şey meteor ama nasıl yanıyorum? Welcome to Terraria. Terraria ama. Lan hay anan lan. Uf, burada biraz dur bir saniye, bir şey yemem içmem bir yapmam lazım işte. Bal bal verin bana, bal bal. Abi bu kadar balı adam tek seferde nasıl içiyor? Adamın kafa kaç basıyor abi, ciddiyim. Lan ben daha elli milimetrelik şey balı zar zor yiyorum. Bu adam ne yaşıyor? Aha sıçtık sıçtık sıçtık. Sıçtık. Sıçmadık hatta. O sıçtığımız şey de yandı.
Like play magma. Magma ile oynamayı seviyor gibi bir şey yazdı. Ya ama var ya. Abi Web Slinger süper. Woohoo. Woohoo. Bak bir yere böyle, böyle gitmek. Bakın ne kadar zor. Diyorum oğlum ben size. Poktan poktan işler. Çok dikkatli gidiyor. Aynı örümcek gibi. Ya bir yukarı zıplıyorsun, hepsi anında yok oluyor. Welcome to Terraria. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bayağı bir bayağı bir bayağı bir bayağı bir gelişme oldu. Meteorite, goblin saldırısı, meteor, kask falan tamamlama, meteor şeyleri tamamladık diye işte ateş çıkması. Bak buraya da şeker kapladım ya, çok güzel, çok şeker. <laughs> Her neyse. Mağara inme, mağarada Web Slinger bulma. Oğlum Web Slinger, Spider-Man Web Slinger oyuncakları var ya, o geliyor aklıma. Aha. İşte şimdi sıçtık. Buradan nasıl çıkacağız lan biz şimdi? Bir de az atıyor ha. Sanki biz Spider-Man'iz ha. Bu ne kasi? Yine burada bitirmek istiyorum. Yer çekimi azalmaya başladı. Bunu fark ediyorum. Siz fark etmiyorsunuzdur. Tut lan. Tut tut tut. Bak ya. Evet evet azalıyor. Azalıyor. Tamam, azaldı. Artık bunu siz de görebiliyorsunuz. Şarkıdan da anlaşılıyor zaten. <coughs> Tut. Tut. Tut lan. Tut. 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 Heh tamam, şimdi oldu. Uhu, uçtum ama. Hayırdır lan Harpi. Harpi gel lan. Gel lan. Gel teke tek gel lan. Heh aferin şöyle. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Size Terraria'da iyi eğlenceler. Sonraki bölümümde yapmak istediğim şey... Oha, kırk iki mi gitti? Defense mi fazlaydı yoksa... Ya sonraki bölümde yapmak istediğim o zac <coughs> o danışman var ya, şu dur map'ten göstereyim. Şu şu var ya şu. Ha işte o. Ona gidip bütün o İngilizce kelimeleri ya anlayabildiğim kadarıyla Türkçe'ye çevirmeye çalışacağım. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Kanalımı, yani bu videoyu beğenmeyi, önceki videoları da izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. İyi Terraria'lar, iyi oyunlar.